Evet. Boa noite. Você vai festa?
Hã?
Você vai ir festa?
Não, não. Vou comer.
Ah, vou comer, tá.
Eu acho que sim, né? Não sei.
İşte bu da burada kalan müşterilerden Brezilyalı. Şöyle büyüteyim.
Boa noite.
Geçen bana dedi, Türk olduğumu anlayınca sen Türksün, güzel masaj yaparsın, bana bir masaj yapar mısın? Olur dedim. Yani boa noite. Olá, boa noite. İşte ortamlar böyle burada hostelde güzel. Geceleri de bayağı eğlenceli, zevkli. Burada da güzel vücut var. Spor yapıyor. Ne bakalım ne yapacak. No fechou? Ha. Você fazendo esporte?
Hã?
Você fazendo esporte?
Se eu faço?
Você faz esporte?
Ah, não, não.
Mas é muito boa corpo.
Já tem muito tempo que eu não malho.
Ai, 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 maravilhosa corpo.
Ah, obrigada.
Super.
<laughs> Obrigada.
De nada.
Deixa eu lá.
Tá.
Boa noite, tá?
Boa, bom apetite.
Obrigada.
Tá. İşte bana dedi, sen güzel masaj yaparsın, bana bir masaj yapar mısın? Türk masajı. Yaparız bir ara güzel bir masaj buna. Gösteririz Türk'ün gücünü. Akşamları böyle güzel ortamlar var burada. Hadi bakalım. Herkes yemek siparişi veriyor mesela. Şöyle iki yapayım da göstereyim. Kadınlar bile mesela burada kuryelik yapıyor. Yemek kuryesi. İşte hostelin müşterisi şey yapmış. Sipariş veriyor. Yemek hazır akşamları. Şöyle göstereyim. Akşamları yemek siparişi veriyor. Bu da bayan da getiriyor. Her şey burada bayan erkek fark etmiyor. Herkes çalışıyor. Şöyle şu karşıyı da çekeyim. Artık yeni jenerasyon insanlar hep yemek.
Se chama Fernando?
He?
Fernando? Seu nome?
Fernando?
É.
No, no Fernando. Você procura Fernando?
É, chamou eu liguei pra ele.
Ah, ah tá.
Bu da Fernando diye birine yemek siparişi gelmiş de onu getirdi kız. Biliyorsunuz kız erkek fark etmiyor. Çalışıyorlar burada. Ekmeğinin peşindeler hepsi. Yani ben seviyorum böyle şey yok yani bizde Türkiye'deki gibi tutuculuk yok. Şöyle tutucu bir ortam yok burada. Yani bayan erkek herkes çalışıyor. Ekmeğinin peşinde. İnsanlar da alışmış, yadırgamıyor kimse kimseyi. Ha bu. Ha Fernanda dedikleri. Ona bu kadın vermiş şeyi. Siparişi bu kadın vermiş de ona getiriyor. Akşamları burada genelde yemek veriyorlar. Şimdi bu moda oldu burada. Yemek veriyorlar. Oradan yemek geliyor anında sıcak sıcak. Böyle bu şekilde. Yani yeni jenerasyon böyle. Her şey ayağına kadar geliyor yemek. Türkiye'de de başlamıştır bu. Hani var ya bir sürü hazır şey internet üzerinden. Ama burada akşamları mesela bayanlar da çalışıyor. Kuryelik bayanlar da yapıyor. Yani bayanlar da kurye yapıyor. Bir sıkıntı yok yani, bayan erkek hiçbir sıkıntı yok. Daha Türkiye'de ben görmedim. Türkiye'deyken öyle akşamları bayanların şey yaptığı, gece kuryelik yaptığı, yemek getirip götürdükleri. Burada yapıyorlar ama. Değişiyor, hayat değişiyor, insanlar değişiyor. Türkiye'de de başlar yakında. Aynı şeyler. Hop. Neyse, kapatalım. Öyle güzel oluyor akşamları. Seyrediyoruz işte. Hostele geleni gideni öyle bakıyoruz. Sesi de böyle. Bakalım şimdi kim geliyor? Yeni müşteri geldi.
İnsanlar akşam köpekleriyle beraber geziyorlar burada. Ya burası işte kaliteli bir yer. Yani e, Rio'ya göre bir, bir tık daha kaliteli. İnsanlar daha bir eğitimli, hayvansever. Burada çok gördüm böyle. Bu yüzden bu videoyu yapıyorum. Yani çok buradan geçiyor bayanlar. O hostelin önünden e, hayvanlarını alıp sahile gezdiriyorlar. Bu şekilde yürüyüş yapanlar da var. Aynen. Bir de gece işte böyle. Yani Rio'da olmaktansa Rio'da işte Niterói dedikleri bu bir semt var. Hani bir nevi İstanbul'da Sarıyer gibi bir şey. Sahil kenarında. Ee, böyle güzel burada. Şimdi burası da bizim kaldığım hostel. Şöyle küçülteyim. İşte böyle. Şöyle bir gidelim. Şöyle ileriden biraz göstereyim size hosteli de. Şöyle resepsiyon salonunda göstereyim size. Aynen böyle. Burada kalıyorum işte bu şekilde.
É foda porque, tipo assim,
Olá, bom dia, boa noite. Evet. İşte burası da mutfak. Akşamları burada istediğin zaman yemek de yapabiliyoruz. Buzdolabı kapalı akşam. Bu şekilde. Akşamlar da güzel oluyor. Ortam güzel, eğlenceli.
na casa onde eu morava. Só que é tipo a casa de uma senhora lá, sabe?
Evet, böyle. Kısa bir gezinti de yaptırdım size hostelle ilgili. Böyle sakin sakin geziyoruz işte. Yakında bir Rio yaparım. Büyük ihtimalle plajlara giderim. Ama şimdilik dinlenmek için burası uygun. Yorgun yorgun yol yorgunuyum biliyorsun. Böyle, böyle uzan, uzak yoldan geldim. En az üç dört gün böyle bir kendime gel, geliyorum böyle hafiften. Yani fazla böyle şeye dokunmadan, ne diyeyim size, et diye süt diye böyle başımı ağrıtmadan böyle dinlenme modundayım şu anda. Aynı zamanda videoda çekiyorum böyle. E, zamanı geldi mi yapıyorum. E, aksiyonları yapıyorum biliyorsunuz. Hadi bakalım. Brezilya'da en çok bir Türk olarak ve de Fransa'da yaşamış biri olarak dikkatimi çeken şey şu sokaklarda teller. Şöyle alalım da.
Bu ne bahane, elektrik telleri hep sokaklarda böyle her yerde var. Yani Rio gibi bir yerde, böyle modern büyük bir yerde hala bu tellerin şey tel, ne teli olduğu da belli değil. Telefon teli mi, elektrik teli mi? Böyle olması tuhaf. Bakın her yerde var. Caddenin geçişlerinde bile var. Yani hala yani Fransa'da bunlar hep böyle yer altından telleri döşüyorlar. Elektrik tellerini, o internet tellerini hep yer altından. Burada hala böyle yer üstü. Neyse. Şu kablolara bakın ya. Şöyle cadde, ana cadde. Böyle kablolar, direkler böyle. Yani çok tuhaf. Şöyle ilerleyelim bakalım. Trafo, mrafo hep dışarıda böyle. Yani böyle Rio gibi bir yerde böyle olması çok tuhaf. Biraz da şöyle caddeyi çekeyim de insanlar nasıl yaşıyor, ne, nasıl nasıl giyiniyor, ne yapıyor. Herkes, herkes bilsin. Yani işte bu Niterói'nin ana caddesi. Dediğim gibi o dikkatimi şey çekmişti, şu kablolu teller hep devamlı, hala devam ediyor var. Burası acaba ne merkezi? Burası eski bina da. İnsanlar böyle yaşıyor işte. Böyle köşe başlarında büfeler var Türkiye'deki gibi. Şu bayrağı taşıyanlara da para veriyorlar. Bunlar parti parti bayraklarını böyle taşıyor, geziyorlar. Öyle taşıdıkça bayrakları gün bir gün boyunca para alıyorlar yani. Yani böyle parti bayrağı sallayan, yakında seçimler var ya, işte gençlere böyle para veriyorlar veyahut da partiye üye olan gençlere diyorlar bütün gün dur orada reklamımızı yap, hem de işte harçlığını çıkar. Öyle karşıya geçeceğiz ama arabalardan. Neyse şöyle geçelim. Evet. İşler böyle. Evet, bunlar da Google Street. Google'un Street View'i yapıyorlar. Yani bildiğimiz Google'un haritalarını çıkarıyorlar. Şu şeyi alalım mı buradan acaba? Öyle. Demek ki şu kameralarla o, sokak sokak çekiyorlar. Google Street View. Hani bak bazen bakıyoruz ya Google'dan. Bunlar çekiyormuş demek ki.
Öyle. Onu da öğrenmiş olduk. Şu binalara bakın. Tipik şey Latin Amerika binaları böyle ha. Bu her yer, Bolivya'da da böyle binalar var, yüksek binalar. Ama hiç estetiği falan olmayan binalar. Aynen şu şekilde. Yani Arjantin'de de var bu tür binalar, Bolivya'da da var, Paraguay'da da var, Uruguay'da da var. Tam böyle Latin Amerika sokaklar, caddelerini çağrıştırıyor zaten. Bugün size zaten böyle sokaktan, güncel sokak o yaşantılar nasıl diye o videom böyle olsun diye şey yapıyorum. Biraz böyle hani sokaklardan da haberdar olun. O şekilde. Yani değişik değişik şeyler. Hayat. Hayatlardan size kesitler vereceğim. Şurada yine o parti bayrağından taşıyan bir genç var. Gideyim onunla bir konuşayım bakayım. Bakalım. Para alıyor mu almıyor mu merak ettim. Oi, bom dia. Está interessante. Você pega esta bandeira, você ganha dinheiro ou só para trabalhar com parte de política?
Mas ganha dinheiro também, né?
É?
Ganha dinheiro.
Eles davam, pagou, né?
Aham.
Quanto mais ou menos?
Aí é. Não posso falar.
Uh, cinquenta reais mais ou menos?
Não sei.
Mas eles pagam.
É porque, tipo assim, eu, eu tenho o direito de, de ter uma vida privada, entendeu? Então,
Ah, tá. Você por, para parte, isso, para trabalhar voluntário também.
eu trabalho também é, pela, pela, pela candidatura da pessoa, só que eu também ganho meu dinheiro, né? Por causa que nós vivemos no sistema capitalista, então a grande maioria, todo mundo ganha dinheiro a partir fazendo isso.
Ah, entendo. Isso. Então, de, de manhã até noite ou até a tarde?
Não, depende. É, existem vários horários.
Tá.
Cada participante tem. Cada, cada, cada partido tem um horário, cada, cada, ca- cada candidatura tem um horário, aí depende.
Ok, entendo. Muito obrigado, tá?
Valeu.
Olha, tchau. Evet, konuştum. Şuradan karşıya geçelim de. Ama kırmızıda geçtik yine.
Yani diyor, sonuçta burada o bayrağı taşıyorsam bu parti bayrağını kimsenin babasının hayrına taşımıyorum diyor. Sonuçta kapitalist bir ülke burası da. Para alıyorum tabii dedi. Elbette ki para veriyorlar bana. Ne kadar dedim, aşağı yukarı elli falan veriyorlar mı? Eh, o civarlarda bir şey diyorlar. Hani günde elli reale. Ne kadar süre diyor dedim kalıyorsun. Ee, sabahtan akşama kadar falan mı yoksa öğlene kadar mı? Duruma göre, gittiğimiz yere göre değişiyor dedi. Yani sonuçta elli liralık benim tahmin ettiğim gibi cep harçlığı alıyorlar yani. Şuradan geçelim. Bu da bir şey oldu, röportaj gibi bir şey oldu yani. Demin müzik vardı. Hazır müzik yokken şöyle hem de videomu da çekeyim, aldım da şeyimi. Yani ben e, bir müzik çalarken baktım fiyatlara falan. Yani ben Paris'in gözünü seveyim arkadaşlar. Yani Paris, ha yine başladı. Hem Türkiye'den daha ucuz hem de Brezilya'dan daha ucuz. Yani Paris'te bir muzun kilosunu bir yirmi, bir euro yirmi lira falan alıyorduk ya şeylerden, marketlerden. Yani neyse ya. Evet. Müzik tam konuşuyordum muzla, müzik başladı. Yine kapattık. YouTube'un bu müzik işine bir çaresi bulması lazım. Yoksa her yerde müzik var yani. Doğru dürüst video da yapılmıyor. Dediğim gibi burada Paris'te muzun kilosu bir, bir buçuk arası avro. Burada sekiz on arası, yani iki, iki avro civarında. Yani burası muzun ana vatanı ama burası Paris'ten daha pahalı, düşün. Yani büyük gelişmiş ülkelerde hayat daha ucuz. Gıda, gıda çok daha ucuz. Türkiye'de veyahut da ha, müzik gene başladı. Burada Türkiye'de ve Fransa'yla farklı olarak marketlerin içinde şöyle göstereyim. Kahve, restoran yeri var. Yani bizzat marketin kendi içinde böyle e, oturup burada kahve, çay, şey, e, yemek, pizza, mi, pasta, masta yiyebilirsin. Yani burada değişik Brezilya özgü bir şey herhalde. Türkiye'de ve Paris'te, Fransa'da görmedim. Marketin bizzat içinde kahvenin, şeyin, e, restoranın oluşunu. Aynen bu şekilde işte restoran. Orada yemekler var. Burada restoranlar var. Restoranlar bölümü. Şurada pastalar var. Marketten çıktım. Şunları aldım. Muz aldım. Bu ne ya? Muz, şampuan. Görünmüyor. Bir de su aldım. Yani üç üç çeşit şey aldım. kırk iki real tuttu. Yani burada da hayat pahalı. Şimdi şöyle yapalım da. Bakın orada yine bayraklar.
Evet. Yani marketten çıktım. Şampuan yirmi altı yirmi yedi lira tuttu aşağı yukarı. Büyük boy şampuan. Ee, Pantene şampuanı. Ondan sonra şöyle sahile geldim ki sahilden biraz hava alalım da buradan hostelime geri dönüyorum. Bak yine o adam burada, bir tane adam böyle balık atmış tutuyor oltayı. Ondan sonra su aldım üç real. Başka ne aldım? Bir de muz aldım. Kilosu sekiz realden. İşte on üç lirada on üç realde o tuttu. Toplam bu yani. Hepsi bu kadar. kırk iki lira, kırk iki real tuttu. Bugün de sizde böyle günlük hayattan kesit şey vardı. Yaşam, yaşamları gösterdim. Yaşam fiyatları falan o şekilde. Şurası da ilerisi, şurası meşhur Corcovado Tepesi. Hani o İsa'nın heykeli var ya, çarmıha diziliş heykeli, e, yok elini açtığı heykel. Şöyle büyütelim bakalım görebilecek miyiz? Şurası. Biraz daha büyütelim. Evet, heykel görünüyor, görüyor musunuz? Biraz daha büyütme şansı var mı? Evet, biraz daha. Yani o meşhur İsa heykelinin olduğu tepe orası. Şöyle bir yapalım. En fazla on göstereyim. Muhtemelen işte bu bizim Mısırcı da. İki yapalım hatta. Oralarda bir yerde. Tam Ipanema'yı ben daha henüz öğrenemedim yerini de öğreneceğim yakında. Oralarda bir yerde mısır satıyor işte. Mısırcı, sesim geliyor mu? <laughs> Ay ay ay. Ha, buralar sakin, sessiz, güzel. Ben buraları sevdim yani. Benim kaldığım bölge. Burada dediğim gibi şey müzesi, deniz müzesi böyle bir şey güzel. Akşamlar buralar güzel oluyor. Vay. Öyle insanlar sakin. Yani e, Rio'nun iç, içindeki şöyle öyle kargaşalı, sokakta yatan insanlar falan yok burada. Gayet sakin, sessiz. Rahat rahat yürüyoruz burada. İnsanlar yürüyüş yapıyor, geziyor. Bisiklet sürüyor. Sevdim burayı. Bir hafta falan kalırım aşağı yukarı burada. Haydi bakalım, böyle güzel oluyor. Biraz dinleneyim, kendime geleyim, şu yol yorgunluğumu atayım da. Ondan sonra hostel aramaya falan başlarım ufak ufak. Hani işleteceğim ya dedim ya orada. Haydi bakalım. Kadınlar bisiklet sürüyor. Şöyle biraz büyütsek.
Şöyle şurası Corcovado Tepesi. Manzara nasıl ama? Manzara süper. Şuraya iki, iki şey diyorlar. İki kardeş dağı diyorlar. Ee, Irmãos dos Irmãos. Montanha de dos Irmãos. Gerçekten güzel. Kızlar da gelip şurada fotoğraf çekecekler.